Herkese merhaba. Bu videomuzda unuttuğunuz veya hatırlamadığınız Windows 11 oturum açma şifresi yani bilgisayar giriş şifresini nasıl sıfırlayacağınızı kısaca anlatmaya çalışacağım. Burada yapacağımız işlemlerin bilgisayarınıza herhangi bir zararı bulunmuyor. Yapacağımız işlemlerde sadece ve sadece bilgisayarınızın giriş yani oturum açma şifresini sıfırlamaktan ibaret. Peki buradaki işlemler için neye ihtiyacımız var? Burada 4 şeye ihtiyacımız var. İlki arkadaşlar boş bir bilgisayara ihtiyacımız var. Evinizdeki başka bir bilgisayar olabilir. Komşunuz veya arkadaşınızdaki herhangi bir bilgisayar işinizi görecektir. İkincisi en az 8 GB büyüklüğünde boş bir USB belleğe ihtiyacımız var. Üçüncüsü Rufus programına ve dördüncüsü Windows 11 ISO dosyasına ihtiyacımız var. Rufus ve Windows 11 ISO dosyasında arkadaşlar bağlantı linkini hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Burayı kullanarak doğrudan bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Şimdi başka bir bilgisayara geçiş yapalım ve işlemlerin kısaca nasıl yapıldığını gösterelim. Evet, başka bir bilgisayara geçiş yaptık ve hemen bilgisayara en az 8 GB büyüklüğünde boş bir USB belleği bilgisayarımıza taktım. Ardından Rufus programını ve devamında Windows 11 ISO dosyasını bilgisayarımıza indirdik. Peki Rufus programını nasıl bilgisayarımıza indireceğiz? Hemen bağlantı linki aynen bu şekilde videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım demiştim. Bu sayfaya geldiğinizde bakın şuradaki Rufus yazan yeri tıklayın ve Rufus programını bilgisayarınıza indirin. Bu ne işimize yarıyor bu Rufus programı? Rufus programı Windows 11 ISO dosyasını bizim USB belleğimize yazdıracak olan program. Windows 11 ISO dosyasını ise arkadaşlar doğrudan bu sayfadan indirebilirsiniz. Bu sayfaya geldiğinizde hemen indir kısmına gelin ve buradan Windows 11'i seçin. Ardından indir diyelim. Devamında arkadaşlar ürün dilini seçin kısmından burayı tıklayın ve Türkçeyi seçin. Onayla diyelim. Ve son olarak bakın 64 bit indir diye bir seçenek var. Burayı tıkladığınızda otomatik olarak Windows 11 ISO dosyası şu şekilde bilgisayarınıza indirecektir. Rufus programının yaklaşık olarak 10 saniye 20 saniye içerisinde bilgisayarınıza inecek. Windows 11 ISO dosyası ise internet bağlantı hızınıza göre 20-25 dakika sürebileceğini belirtelim. İndirdikten sonra Rufus programını çift tıklayarak çalıştıralım. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan USB belleğimizi seçelim. Bakın benim USB belleğimin sürücü adı G arkadaşlar. G 2 nokta üst üste şuradan da gösterelim. Yanlış USB belleği seçmeyin ve içinde verileriniz varsa bunları yedekleyin. Çünkü bu işlemlerden sonra USB bellek içindeki veriler silinecektir. Bakın G sürücüsü olduğunu görüyorsunuz. Bu sayfaya geldiğimde şu şekilde bakın burada da G sürücüsü olduğunu görüyorum. Ve seç kısmına geliyorum. Buradan indirmiş olduğum Windows 11 ISO dosyasını göstereceğim. Bakın burada yer alıyor. Bunu tıklıyorum ve işlemim tamamlanmış oluyor. Başlat diyerek yazdırma işlemine başlıyoruz. Yazdırma işlemi yaklaşık olarak 15-20 dakika sürebileceğini belirtelim. Ve Rufus yardımıyla Windows 11 ISO dosyası USB belleğimize yazdırılmış oldu arkadaşlar. Bu USB bellekle artık dilediğiniz bilgisayarın şifresini rahatlıkla sıfırlayabilirsiniz. Şimdi peki sıfırlama işlemini nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle bu USB belleği bilgisayar şifresini sıfırlamak istediğimiz bilgisayara takıyoruz ve burada küçük bir işlemimiz bulunuyor. Şimdi Windows 11 işletim sistemine sahip bilgisayarımıza geçelim ve şifremizi nasıl sıfırlayacağımızı gösterelim. Aynı zamanda bu işlemin Windows 10 içinde geçerli olduğunu belirteyim.
Ve Windows 11 işletim sistemine sahip bilgisayarımıza geçiş yaptık arkadaşlar. Burada oturum açma şifresini bilmiyorum. Burada ilk yapacağımız işlem şu. USB belleğimizi bu bilgisayara takıyoruz. Taktıktan sonra hemen şuradaki başlat kısmına geliyorum ve burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar klavyeden Shift tuşuna basılı tutuyorum. Bakın klavyeden Shift tuşuna basılı tutuyorum. Basılı tuttuktan sonra buradan fareyle arkadaşlar burayı tıklayarak yeniden başlat diyorum. Bakın burada lütfen bekleyin ibaresi geldikten sonra Shift'ten parmağımızı kaldırabiliriz. Ardından karşımıza şu şekilde bir seçenek belirleyin diye bir ibare gelecek. Burada aygıtı kullan diyeceğim. Ve devamında bakın burada benim USB bellek çıkmadı. Ben burada sanal bir sistem kullandığım için çıkmadı. Siz de burada bilgisayarınıza takmış olduğunuz USB belleğinizin marka modeli arkadaşlar burada görünecektir. Burada o USB belleğe tıklayacaksınız. Benim burada kullandığım USB bellek bu olduğu için burayı tıklıyorum. Ve herhangi bir tuşa bastıktan sonra kurulum ekranı şu şekilde karşımıza geliyor. Muhtemelen size de şu şekilde kurulum ekranı gelecektir. Kurulum ekranı geldikten sonra klavyeden Shift ve F10 tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza şu şekilde siyah bir ekran gelmiş oluyor. Bu siyah ekran geldikten sonra buraya regedit şeklinde arkadaşlar yazıyoruz ve Enter yapıyoruz. Karşımıza şu şekilde kayıt defteri düzenleyicisi geliyor. Burada ilk olarak bakın şuradaki HK Local Machine yazan yeri seçiyorum. Ardından dosya kısmına gidiyorum. Burada yığını yükle seçeneğini seçiyorum. Ardından bakın şu penceredeyken şurayı açıyorum ve buradan C sürücüsünü yani işletim sistemimizin yüklü olduğu sürücüyü seçiyorum. Buradan Windows, ardından Sistem 32 klasörünü buluyorum ve bunun içine gidiyorum. Ve devamında arkadaşlar config klasörünün içine gidiyorum. Ve en alt kısma doğru ilerleyip sistem yazan klasörün üzerine arkadaşlar çift tıklıyorum. Ve buraya anahtar adına 123 şeklinde yazıyorum. 123 şeklinde yazdıktan sonra tamam diyorum. Ve devamında bakın burayı açtığımda şurada 123 ibaresini göreceksiniz. Böyle dosya şeklinde. Bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra setup kısmını seçiyorum. Ve devamında bakın cmd line diye bir yer var. Burayı tıklıyorum. Buraya cmd.exe şeklinde yazıyorum ve tamam diyorum. Ardından setup tipini tıklıyorum ve burada değer verisini 2 olarak değiştirip tamam diyorum. Ve son olarak tekrar 1, 2, 3 arkadaşlar yazan yerin üzerine tıklıyorum. Dosya kısmına geliyorum. Yığını kaldır diyorum. Gelen uyarıya evet dedikten sonra işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi bu pencereyi kapatıyorum. Ardından bu siyah pencereyi de kapatıyorum. Ve son olarak arkadaşlar burayı da çarpı yaparak bilgisayarımızın yeniden başlamasını sağlıyorum. Bilgisayarımız yeniden başlatıldığında karşımıza şu şekilde siyah bir ekran gelecek.
Burada ilk olarak yapacağımız şey bilgisayarımızda var olan kullanıcıları burada listelemek. Bunun için buraya net boşluk user şeklinde yazıyorum ve enter yapıyorum. Bakın burada bilgisayarımda hali hazırda var olan kullanıcılar listelendi. Burada hangi kullanıcının şifresini sıfırlamak istiyorsanız onu buluyorsunuz arkadaşlar. Bakın benim burada siyah karga diye bir kullanıcım var. Bunun giriş şifresini, bilgisayar giriş şifresini sıfırlayacağım. Bunun için aynı şekilde net yazıyorum. Boşluk user yazıyorum. Tekrar boşluk. Burada kullanıcı adımızı yazacağız. Yalnız küçük bir püf nokta var. Eğer tek bir kelimeden oluşuyorsa bizim kullanıcı adımız aynen olduğu gibi yazıyoruz. Örneğin mesela Ahmet şeklinde bir kullanıcı adı olabilir. Veya işte Mehmet şeklinde bir kullanıcı adı olabilir. Eğer tek bir tane ise bu şekilde yazıyoruz. Eğer boşluklu bir kullanıcı adı kullanıyorsak, örneğin benim gibi siyah boşluk karga şeklinde bir kullanıcı adı ise o zaman çift tırnak işareti kullanacağız. Yani şu şekilde tırnak açıyoruz. Siyah aynen olduğu gibi yazacağım. Boşluk karga yazıyorum. Tekrar tırnağı kapatıyorum ve tekrar arkadaşlar boşluk yaptıktan sonra belirlemek istediğim yeni şifreyi yazıyorum. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5, 6 veya işte 1, 1, 1 şeklinde hangisini istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi tekrar şunu yazalım. Net user çift tırnak siyah karga çift tırnak boşluk ve şifreyi yazıyorum. Örneğin 1 hatta 6 tane 1 yazayım şu şekilde mesela. Net boşluk user boşluk. Benimki arkadaşlar siyah boşluk karga olduğu için benim kullanıcı adı çift tırnak kullandım dediğim gibi. Eğer tek kelimeden oluşan bir kullanıcı adı olsaydı doğrudan yazacaktım. Çift tırnak kullanmadan yazacaktım ve ardından bir boşluk koyarak şifremi yazıyorum. Ben 6 tane 1 yaptım ve enter yapıyorum. İşlem tamamlanmış oldu. Şimdi exit yapıyorum. Şu şekilde komutumu yazıyorum. Komutu yazdıktan sonra enter yapıyorum ve böylece siyah sayfadan çıkmış oluyor. Şimdi bakalım olacak mı? 6 tane 1 yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde yazdım. Şuradan da kontrol ediyorum. Bakın yazdım ve giriş yapalım. Ve görüldüğü gibi şifre sıfırlama işlemimiz başarılı. Dediğim gibi artık bu USB belleği kullanarak dilediğiniz bilgisayarın şifresini rahatlıkla sıfırlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.